Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere PHP dersimizde veri tabanındaki bir veriyi nasıl güncelleriz bundan bahsedeceğim. W3School adresine gittiğim zaman Update Data, yani veri güncelleme kısmında burada nasıl yapacağımızı gösteriyor aslında. Şu SQL sorgusunu kullanmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bunları işte kontrol yapısı olarak kullanabiliyoruz. Bunu peki nasıl yapacağız? Bize şöyle bizim bir sayfamız vardı. Bizim şu şekilde bir sayfamız var. Burada verilerimiz var. Şimdi burada silme işlemi yaptığımız zaman şu gidiyordu. Bu silme işlemi yapmayacağız. Bize bir işlem daha lazım. Onun için bir form daha ekleyeceğim sayfama. Oraya gitmesini istiyorum. Bu sefer formumuza ne olacak? Bizimki sil PHP'ye değil de güncelle PHP'ye gidecek. Yine aynı şekilde ama bu sefer yine ID'sini göndersin istiyorum. Yani buradan ID'sini göndersin ama bu sefer butonumuzun rengi sarı olsun. O yüzden warning yaparım. Burası Bootstrap'la alakalı bir durum. O Bootstrap'ın class. Sayfayı yenilersek tabi yine sil yazıyor. Hatta şuraya bir td daha ekleyebiliriz. Şunun dışına alalım. Yan yana gelmesi için. Şunu kopyalayıp şuraya ekleyeyim. Bir bölüm daha oluştursun. Bizim yine şurayı düzeltiyorum. Güncelle PHP'ye gidecek. Yine ID gönderecek. Şurasında tekrardan warning yaparsam sayfamızı yenilersek bir işlem daha oldu. Yani burada sil yazıyor. Tabi burayı tekrar güncellememiz lazım. Bizim şurayı güncelle dersek yazımız değişecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde görüşüyor. Buraya tıklarsam sil güncelle PHP'ye gitti ama şöyle bir sorun var. Bizim güncelle PHP'miz yok. Buraya geliyorum, bir tane dosya oluşturuyorum. Dosyamızın ismi güncelle.php dersem bunu yaptıktan sonra buraya geldiğimizi göstermek için şöyle bir PHP dosyası oluşturalım. Echo diyelim. Güncelleme sayfası desin ve güncellenecek ID de yazmasını istiyorum. Tekrardan bir echo ekliyorum buraya. Güncellenecek ID desin. Şöyle buraya gelip bizim dolar işareti ID'mizi yaz. Tabii şuraya bir de BR etiketi atalım.
Tabi burada bizim ID'yi nasıl almamız gerekiyor? Bizim şurada bir tane değişken oluşturuyorum. Ben değişkenin ismi ID yaptım. Buraya değişken oluşmadan da yapabilirsiniz. Direkt sayfada da alabilirsiniz ama ben değişkenle kullanacağım için ilerideki sonuçları değiştirmek için değişken atıyorum bu değeri. Bunu nasıl yapmamız lazım? Dolar işareti biz get ile gönderiyoruz. Get'ten gelen name'i ID olan değeri al diyor. Bakalım oluyor mu? Sayfamızı yeniledik. Buradan mesela ID'si 9 olanı güncellemek istiyorum. Gördüğünüz gibi güncelleme sayfasına geldik. Güncellenecek ID 9 diyor. Geri dersem mesela 13'ü güncellemek istiyorum. Gördüğünüz gibi güncellenecek ID 13 diyor. Buraya kadar her şey normal. Tamam, burayı oluşturduk. Peki benim bu veri tabanını nasıl güncelleyeceğim? Bu önemli. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Tabii ki en başta bizim veri tabanına bağlanmam gerekiyor. O da burada. Buraya geliyorum. Require dedikten sonra tırnaklar içine bağlan .php yazıyoruz. Bize bir SQL sorgusu gerekiyor. Buradaki ismi istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Tırnaklar arasına bizim sorgumuzu yazacağız. Biz ne yapacağız? En başta bunu belirtmemiz gerekiyor. Update yapacağız. Yani güncelleme işlemi yapacağız. Nerede yapacağız? Bizim üye diye bir veri tabanımız var. Buna ne yapacağız? Veri göndereceğiz. Nereden yani neyi göndereceğiz? Bu önemli. İsim diye bir şey var. Buna git diyorum ki tek tırnak arasında, bu çift tırnak ismin içinde olduğumuz için buraya deneme isim yazsın. Yani buradaki ismi değiştirsin. Hangi veriyi değiştirecek? İşte burası önemli. Burada geliyoruz. Where ile bizim değiştirmek istediğimiz şeyi söylüyoruz. Diyorum ki burada bize ID diye bir şey var. ID'si dolar işareti gelen ID. Hatta öncelikle kendimiz yap. Buraları hep kendimiz dolduralım. Ben 9. ID, yani ne yaparsam yapayım şuradaki isim değişecek. Sayfamızı yeniledik. Buraya geldik. Güncelle dediğimiz zaman güncellenecek ID 9 diyor. Daha şurası işleme almadık. Bizim şuradan bir if bloğu oluşturdum. Diyorum ki dolar işareti con diye bir şey var. Bunu sorgusunu çalıştır. Query'yi çalıştır. Query'de neyi çalıştırmasını istiyorum? Diyorum ki bizim SQL diye bir sorgumuz var. Eğer bu başarılı dönüyorsa, yani bize true döndürüyorsa, o zaman buraya gel de ki echo veri başarıyla güncellendi. Hatta şuraya şöyle bir şey yapalım. Değişen isim şöyle yapalım. Bizim burada tabii ki ismimiz gelmeyeceği için biz daha şu an isim göndermiyoruz. Burası biraz saçma oldu. Şu an için bu yok bizde. Biz çünkü şu an kullanıcının isim almıyoruz. Şunun alt satıra inmesi için şuraya bir BR atmam gerekiyor. Burası tamamsa buraya gelecek. Else yani hatalıysa burası tekrardan echo ile güncelleme başarısız desin ve buraya gelsin. Dolar işareti con dedikten sonra buraya gelip error'u yaz. İşlemimiz bu olacak. Tekrardan geldik, sayfa yeniliyor. Burada hangisine basarsam basayım 9 güncellenecek. Burada gördüğünüz gibi veri başarıyla güncellendi diyor. Bakalım çalışmış mı? Bizim şu melek ismi deneme isim olacak. Sayfa yeniledim. Gördüğünüz gibi deneme isim olarak değişti. Demek ki bizim şuradaki sorgumuz çalışıyor. Şimdi burada peki nasıl işlem yapmamız lazım? Bizim kullanıcıdan veri almak için. İstersek bu sayfaya yapabiliriz. Yani burada istediğimiz şekilde gelen veriyi düzeltebiliriz. Yani bir işlem yapabiliriz. Ama ben araya bir form daha oluşturmak istiyorum. Buraya da güncelleme form.php diyor. Burada ne yapacağız? Bizim şöyle bir şey yapmamız lazım. Öncelikle bir doctype deyip bizim şuraya PHP etiketlerimizi eklememiz gerekiyor. Buradan sonra ne yapacağız? Bize yine aynı şekilde dolar işareti ID diyorum. Eşittir. Tabi öncelikle bizim PHP etiketlerini açmamız gerekiyor. Burada diğer sayfadan gelen ID almam lazım. Çünkü bir sonraki sayfaya tekrardan bunu aktarmak için. Şuradan gidiyorum, ID'yi aldım. ID alabilmek için dolar işareti get ile Diyorum ki ID isminde bir şey var. Bunu al. Yani bunu alacak. Buradan sonra işlemimiz şu şekilde. Burada bir echo ile bu sefer yapacağım. Yani diğer şeylerle pek uğraşmak istemediğim için. Ne yapmamız gerekiyor? Bize bir form gerekiyor. Bunun için de form dedikten sonra bizim get ile gönderme yapacağız. Buraya güncelle.php diyorum. Yine aynı şekilde formumuz gidecek. Şunu dışarıda yazıp hata vermeden şurada yazayım. Ondan sonra tekrardan içeri alacağız. Bize şimdi 3 tane şey gerekiyor. Bir tanesi bizim bir input'a ihtiyacımız var. Ama bu input'un özelliği gizli olacak. Value'si eşittir tek tırnak arasında çift tırnak olması lazım. Şu şekilde yapalım ki burayı birazdan düzelteyim. Bir daha uğraşmak istemiyorum. Bunu ne yapacağız? Bizim ID'yi buradan almasını istiyorum. Bizim ID'miz buraya gelecek. Burası tamam. Bir input daha olması lazım. Burada text'imiz var. Hatta bunun pardon ismini de bir de buna name vermemiz gerekiyor. Name'i de ID olması lazım. Bizim bir text'e ihtiyacımız var. Bunun value'sine ihtiyacımız yok. Bunun da name'i eşittir isim olacak. Ve bize son olarak da bir input daha gerekiyor. Bu da input buton olacak. Ama türü submit olması gerekiyor. Çünkü veri göndeririz. Buraya da güncelle diyoruz. Bir de class ekleyelim. Class'ımızın içerisine btn btn tire yeşil olması için success diyelim ve yeşil bir butonumuz olsun. Güncelleme PHP. Tabi buradaki index PHP bizim şu güncelleme şeyimiz. Güncelle alt tire forma gitmesi gerekiyor. Sayfamızı yenilersek buraya tıkladığımız zaman artık pardon ismini yanlış yazdım. Biz buraya güncelleme form yazdık. Sayfayı bulamıyor. Sayfamızı tekrar yenilersek tıkladığım zaman gördüğünüz gibi güncelle formumuz geldi. Güncelle PHP. Bir de şuradaki hatayı düzeltmemiz lazım. Şuraya hiç uğraşmadan direkt şuradan alayım. Bizim şu bootstrap'ı buradan almamız gerekiyor.
Ve tabii ki şuradaki JavaScript dosyalarını da almamız gerekiyor. Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi butonumuz geldi, input'umuz da geldi. Şimdi burası tamam. Buraya kadar her şey normal. Burada şu butona tıkladığımız zaman bizim forma gitmesi gerekiyor. Ama bizim şu ID'yi de alabilmemiz için şu PHP'nin içinde olmamız gerekiyor. O yüzden şu formu komple şuradan alalım. Yazması için echo dedikten sonra tırnaklar arasına şöyle şunu da aşağı indireyim. Okuması daha kolay olsun. Şuraları tek tırnak yapalım. Buraları tek tırnak yaptıktan sonra herhangi bir sorun kalmadı. Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi herhangi bir şey değişmiyor. Şimdi bizim burada yapacağımız bir işlem kalmadı artık. Buradan güncelle dediğimiz zaman bizim verimiz gidecek. Şimdi tekrardan ilk sayfamıza gidiyoruz. Sayfamızı yeniledik. Buradaki deneme ismi güncellemek istiyorum. Buraya tıklarsam buraya gelecek ve burada da bizim ismimizi mesela tekrardan Melek yapmasını istiyorum. Güncelle dersem başarıyla güncellendi diyor ama değişen bir şey olmayacak. Neden? Çünkü biz burada şu sayfada güncelleme işlemini yapmadık. Güncelleme işlemini nasıl yapmamız gerekiyor? Şuraya geliyorum artık. Diyorum ki sana burada bir veri gelecek. Gelecek verinin ismi isim. Yani şuradan gelecek isim, tabii biz buradaki ismi almadık. Önce buraya bir isim diye değişken oluşturalım. Değişkenimizi nasıl alacağımızı şu şekilde gösterelim. Ve value'su isim olanı al diyorum. Burada bu isim gelecek. Yani burada ID'si 9 olanı burada değişecek. Şimdi sayfamızı tekrar yenileyelim. Şuraya gittik. Diyorum ki ismini Melek yap. Gönderdik ve 9. güncellendi diyor. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi Melek oldu. Mesela şunu yapsaydım değiştirme. Zeliha'yı değiştirme. Yani o ID'si 10 olan değiştirmek istiyorum. Bu yapacak mı bakalım. Bunu da mesela bu sefer yine aynı şekilde deneme isim yapalım. Hangisi değişecek bakalım. Buraya ID 10 geliyor. Normalde ID 10'un düzelmesi lazım. Sayfayı geriye götürüp yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi yine 9 değişti. Sebebi şu. Biz şurada güncellenecek hedefi değiştirmedik. Buraya geliyorum, diyorum ki sana gelen ID, sana bir değer geliyor. Bu değer ID diye bir değişken. Yani buraya hangi ID gelirse artık onu değiştireceğiz. Sayfamızı yeniledik. Şimdi öncelikle 9'u değiştirdim. Tekrardan burayı güncelliyorum. Burayı Melek olsun.
Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi güncellenen ID şöyle güncellenecek ID 9 dedi. Veri güncellendi diyor. Geriye gidip bakalım. Sayfamız yeniledik. Gördüğünüz gibi bu değişti. Zeliha'yı, yani ID'si 10 olanı değiştirmek istiyorum. Sayfamızı yeniledik. Zeliha'nın ismini de Kara Murat yapalım. Gördüğünüz gibi ID 10'un güncellendiğini söylüyor. Geriye gidersek sayfamız yeniledik. Gördüğünüz gibi Zeliha ismini Kara Murat olarak değiştirebiliyoruz artık. Bunu tekrardan değiştirelim. Gönder desek ID'miz 10 güncellendi. Sayfamız yeniledik. Gördüğünüz gibi bu güncellendi. Burayı aslında biraz daha kontrollü yapabiliriz. Yani şöyle bir şey yapabiliriz burada. If diyorum, burada etkilenen satırları sorabiliriz tekrardan. MySQL affect row dediğim zaman burada etkilenen satırlar dolar işareti bağlantının içinde etkilenen bir satır sıfırdan büyükse diyorum. Sorgu tırnaklarımızı ekledik. Veri başa da güncellendi. Else diyorum. Eğer işlem olmadıysa güncelleme olmadı, tekrar dene diyelim. Şurada işlemimizi yapalım. Şuraya gittik. ID'si 9 olan güncellendi diyor. İsim boş geldi. Yani şu an boş geldiği için sayfamızı yenilesek bizimki gördüğünüz gibi güncellendi diyor. Burayı tekrardan melek yapalım. Veriyi gönderdik. ID güncellendi diyor. Şurada başarılı. Sayfayı yenilersek güncelleme olmadı, tekrar dene diyor. Şu an çünkü herhangi etkilenen bir satır olmadı. Tekrardan post işlemi olmadığı için isim melek olarak değiştirildi. Sayfamıza gidersek, yenilersek gördüğünüz gibi geldi. Burada istediğiniz mesela en sondaki Kerem var. Orayı da değiştirip orayı da Şeref yapalım. Gördüğünüz gibi ID'si 21 olan güncellendi diyor. Bakalım olmuş mu? Geriye geldik, sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi ID'si 21 olan Şeref olmuş. Güncelleme işlemimiz de bu şekilde çalışıyor. Burada ufak bir özet geçecek olursak, yapacağınız işlemi başlatıyorsunuz. Ne yapacağınızı söylüyorsunuz. Güncelleme yapıyorsunuz. Bir önceki derste delete yani silme işlemi yapmıştık. Burada güncelleme işlemi yapıyoruz. Burada yapacağınız işlemin başlangıcını söylüyorsunuz. Yani bu işlemi başlatıyorsunuz. Hangi tabloda yapacağınızı söylüyorsunuz. Hangi veri tabanında yapacağımızı biz burada bağlam PHP'de söylediğimiz için onu bir daha söylememize gerek kalmıyor. Bunda Güncelleme yapacağımız yerde bağlan PHP'yi sayfamıza dahil ettiğimiz için bu şekilde buradan erişebiliyoruz. Verileri göndermek istediğimizi söylüyoruz. Ve hangi verileri göndereceğiz? Biz burada tek veri göndermek istedik. İsmi gelen değerle, yani input'tan şuradan formdan gelen değeri burada alıp burada değiştirdiğimizi söyledik. Ve neredeki, yani şartımız ne? Hangi bölümü değiştireceğiz? Diyoruz ki ID'si şu olan. Burada illa ID yazmanıza gerek yok. Buraya ismi şu olan diye de yapabilirsiniz. Yani şuraya gelip ID değil de burada ID olay şu, bizim tablomuzun ismi. Bizim şuradaki tabloya da verdiğimiz sütunun ismi ID. Yani burayı kafanıza göre ID yapmıyorsunuz. Burada verdiğiniz şey burada yazdığınız şeyle eşit. Mesela örnek veriyorum, soy ismi değiştirmek istiyorum. Soy ismi bayrak olanları değiştirmek, bayrak olanların ismini değiştirmek istersem o zaman şuraya gelip burada ID değil soy isim yazmam gerekiyordu. Yani şuna gidip soy isim dedikten sonra buraya gelip örnek veriyorum bayrak olanların ID'sini değiştir veya da şurasını değiştir diyebilirdim. Burada yerine koymak istediğiniz veriyi yazıyorsunuz. Burada birden fazla da veri yazabilirsiniz. Mesela aynı şekilde soy isim deyip eşittir. Soy ismi de deneme olsun diyebiliriz. Şurada tekrardan şurayı düzelteyim. ID yapalım. ID'mizde mesela tekrardan şöyle ufak bir örnek yapacak olursak sayfamızı yenileyelim. Mesela bunun soy isminin değişmesini istedik. Burası deneme olacak. Güncelleye gittik. Bizim buradaki ismimiz test olsun. Sayfamız yeniledik. Gördüğünüz gibi güncellendiğini söylüyor. Geriye gidiyorum. Şu an bayrak diyor. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi deneme oldu. Sebebi nedir? Biz burada birden fazla veri gönderebiliyoruz. Bunu yani değiştirmek için de tekrardan buraya gelip forma bir veri daha ekleyip onu da gönderebilirdik. Ama biz burada direkt otomatik yaptık. Burada yerine koymak istediğiniz verileri yazıyorsunuz. Ondan sonra da şartınızı yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ID'si şu olan veya da soy ismi şu olan veya da maili şu olan adama git, yerine şu sütunlardaki değerleri şunlarla değiştir. Mesela isim sütunundaki ID'si örnek veriyorum 1 olan adamın isim sütunundaki ismini yerine şunu koy. Soy isim sütunundaki yerine şunu koy diyebiliyorsunuz. Bu şekilde güncelleme işlemini yapıyorsunuz. Burada da işlemi çalıştırıyoruz. Burada da işlemin etkili olup, yani burada hem işlemi çalıştırıyoruz hem de true ya da false döndüğünü kontrol ediyoruz. Buradan sonra da işlemin başarılı olup, yani satırları herhangi bir satırın etkilenmediğini soruyorsunuz. Burada da hata mesajı varsa onu gösteriyor.
Güncelleme işlemimiz bu şekilde çalışıyor ve PHP ile bir veri tabanındaki bir veriyi bu şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.